Arkadaşlar, şu an buna bakıyoruz. Konuşmadım. Bir şey oldu. Şimdi nasıl yükseldi basıyoruz. Mattel diye bir şey çıkmış. Yavaş yavaş geçiyor Mattel. En üstte Atari diye bir şey var. Onu bayağı oynamaya başlamışlar. Yani ondan sonra şöyle bir şey çıkmış. Onu bilmiyorum ama o da Nintendo diyor. Nintendo'nun markasından o çıkmış. Herkes onu oynamaya başlamış. Nintendo görüyorsunuz. Yükseliyor. Birazdan P S beş gelince vuruyor uçacak. Bakalım sonra. Sonra hayır oynuyor. Bırakmıyor Nintendo işte. Sonra Sega'nın yaptığı bir şey çıkmış. dört yüz altmış dolarmış. iki bin on dokuz. Bir şey diyor. Sega yükseliyor. Aynı film çıkar ya. Yükselir yükselir yükselir. Sonra Neç diye bir şey çıktı. Neç yapıyor. Sonra Sega, Sega bir şey yapmış. Artık televizyondan oynanılıyor. Televizyonda çıkartmışlar. Herkes çok seviniyor. Sega yükseliyor. Ondan sonra şöyle bir şey çıkıyor. Ben bunun kolunu bulmuştum aşağıda. Bu da Neç yapmış. Bu şekilli şukullu bir şey bu da. yüz on beş yüz yetmiş beş dolarmış. Bu da Sega yapmış.
Sega bu girişte yenebilir. Geçebilir yani Nintendo'yu. Sonra Sega yine bir şey daha yapmış. Şöyle bir şey. Sonra şöyle bir şey çıkmış. Bunu da Sega yapmış. Sonra Sony geldi. Sony PlayStation icat etti. PlayStation artık çok oynanmaya başladı. Durun bekleyin. Sonra Sony Nintendo Nintendo altmış dört bir şey. Ben bunu telefondan oynuyordum Nintendo'yu. Mario falan oynuyordum. Ama PlayStation daha çok şey alıyor. Kişi alıyor. Çünkü gittikçe G T A çıkıyor. God of War çıkıyor. Sonra bunu da şey yapmış. Sega yapmış. Küçük ekranlı oyunlar. Birazdan Microsoft da çok büyüyecek. Sonra P S iki yapmışlar. Bu bizde de vardı. Çok güzel. God of War oynadım. Ondan sonra maç oynadım. Neler oynadım PlayStation ikide ben. Sonra Xbox çıktı. Bakın birazdan Xbox yapan kişi geldi. Evet, bunu Microsoft, Microsoft gördün mü? Açacak dedim. Sonra Xbox'u yapan kişi geldi. Microsoft seviyor. Birazdan Microsoft Nintendo'nun yanına gelebilir. Nintendo'yu geçebilir. Sonra Xbox'lar bu aralar sonra şey çok şey oldu. İşte sevilmeye başladı. Sonra PlayStation üç çıktı. Ben de çok seviyorum PlayStation üçü. Sonra Nintendo bir şeyler yapmış. Sanal gerçeklik. Sony çok iyi. Ben Sony'yi çok seviyorum. Ondan sonra üçü bir şey falan bir şey çıkmış. Sony bayağı ileride. üç yüz on milyon kişi şu an. PlayStation üç sonra Sleeve Vice'e çıkmış. Bunu biliyorum. Burada çok iyi oyunlar var. Çok gerçekçi. Grafikleri çok iyi. Hiç kasmıyor. Şu an Microsoft bir tane bir şey yapıyor. Fragmanda o yüzden yükseliyor.
Wii çıktı. Ben Wii'yi biliyorum. Wii, Wii U. Bunda The Amazing Spider-Man de oynayabilirsiniz. Hem de telefonda Android oynananı değil, bilgisayarda oynananları P S dörtten. Microsoft'un Xbox'u yapmış. Böyle dört yüz doksan dokuz dolar şu iş. Sonra PlayStation dört çıktı. Total dokuz yüz on sekiz milyon kişi elektroniğe kafayı takmış. PlayStation dört Pro çıktı sonra. Onu biliyorum. PlayStation dört Pro. Sonra Xbox çıkarttılar. Bu da Onehu. O zaman Fortnite çıktı. Xbox çok yükselmeye başladı. Çok sevildi. Sonra Nintendo Switch çıktı iki bin on yedi. Buna bir kez girdim. Sonra G T sanal gerçek çıktı. Bunu kim yaptı ki? Bu kadar. P S dört çıkacak, onu da bilmiyorum ama. Bay bay. Bu şeyler daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.